Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P sıfır beş iki üç arıza kodundan bahsedeceğim. Bu kod, motor yağı basınç sensörü slash basınçostatı ile ilgili bir sorunu işaret ediyor. Videomuzda, P sıfır beş iki üç arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl giderilebileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca, bu arıza kodunun aracınız için ne gibi riskler taşıdığını da öğreneceğiz. Eğer aracınızda P sıfır beş iki üç arıza kodu ile karşılaşıyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Umarım videomuz faydalı olur. İyi seyirler. P sıfır beş iki üç kodu, motor yağı basınç sensöründe veya basınçostatında yüksek voltaj tespit edildiğini gösterir. Bu, motorunuzun yağ basıncının çok yüksek veya sensörün arızalı olduğunu gösterebilir. Düşük motor yağ seviyesi, motor yağ seviyesi düşükse, yağ basıncı düşebilir ve sensör yüksek voltaj tespit edebilir. Kirli motor yağı, kirli motor yağı, yağ basıncının düşmesine ve sensörün yüksek voltaj tespit etmesine neden olabilir. Arızalı yağ pompası, arızalı yağ pompası, yağ basıncının düşmesine ve sensörün yüksek voltaj tespit etmesine neden olabilir. Arızalı yağ basınç sensörü, arızalı yağ basınç sensörü, yanlış voltaj değerleri gönderebilir ve P sıfır beş iki üç kodunu tetikleyebilir. Elektriksel sorunlar, sensöre giden kablolar veya konektörlerde sorun varsa, sensör yanlış voltaj değerleri gönderebilir ve P sıfır beş iki üç kodunu tetikleyebilir. Motor yarı ışığının yanması, P sıfır beş iki üç kodu, motor yarı ışığının yanmasına neden olabilir. Yağ basınç göstergesinin düşük göstermesi, yağ basınç göstergesi düşük gösteriyorsa, bu P sıfır beş iki üç kodunun bir belirtisi olabilir. Motor performansının düşmesi, düşük yağ basıncı, motor performansının düşmesine neden olabilir. Motorun zor çalışması, düşük yağ basıncı, motorun zor çalışmasına neden olabilir. Motor yağ seviyesini kontrol edin. Motor yağ seviyesi düşükse, yağ tamamlayın. Motor yağını ve yağ filtresini değiştirin. Kirli motor yağı, yağ basıncının düşmesine neden olabilir. Motor yağını ve yağ filtresini düzenli olarak değiştirin. Yağ pompasını kontrol edin. Yağ pompası arızalıysa, değiştirilmesi gerekir. Yağ basınç sensörünü kontrol edin. Yağ basınç sensörü arızalıysa, değiştirilmesi gerekir. Elektriksel sorunları kontrol edin. Sensöre giden kablolar veya konektörlerde sorun varsa, onarılmaları veya değiştirilmeleri gerekir. P sıfır beş iki üç kodunu görmezden gelirseniz, motorunuz ciddi şekilde hasar görebilir. Düşük yağ basıncı, motorun parçalarının aşınmasına ve hatta motorun sıkışmasına neden olabilir. Motor yağını ve yağ filtresini düzenli olarak değiştirin. Motor yağ seviyesini düzenli olarak kontrol edin. Motorunuzu aşırı yüklemeyin. Motorunuzda herhangi bir sorun fark ederseniz, hemen bir servise götürün. P sıfır beş iki üç kodu, motorunuzun yağ basıncında bir sorun olduğunu gösterir. Bu kodu görmezden gelirseniz, motorunuz ciddi şekilde hasar görebilir. P sıfır beş iki üç kodunu düzeltmek için, motor yağ seviyesini kontrol edin. Motor yağını ve yağ filtresini değiştirin. Yağ pompasını kontrol edin. Yağ basınç sensörünü kontrol edin ve elektriksel sorunları kontrol edin. P sıfır beş iki üç kodu, motor yağ basınç sensörü slash basınçostatında yüksek voltaj tespit edildiğinde ortaya çıkar. Bu kodun en yaygın belirtileri şunlardır: Motor kontrol lambasının yanması. P sıfır beş iki üç kodu oluştuğunda, motor kontrol lambası genellikle yanar. Bu, aracın bilgisayarının bir sorun tespit ettiğini gösterir. Yağ basınç göstergesinin düşük basınç göstermesi. Yağ basınç göstergesi, motorun yağ basıncını gösterir. P sıfır beş iki üç kodu oluştuğunda, yağ basınç göstergesi düşük basınç gösterebilir. Motor performansının düşmesi, yağ basıncı düşük olduğunda, motorun performansı düşebilir. Bu, aracın hızlanmasında veya çekişinde azalma olarak görülebilir. Motorun zor çalışması, yağ basıncı düşük olduğunda, motorun çalıştırılması zor olabilir. Bu, özellikle soğuk havalarda daha belirgin olabilir. Motorun gürültülü çalışması, yağ basıncı düşük olduğunda, motor gürültülü çalışabilir. Bu, metal parçaların birbirine sürtünmesinden kaynaklanabilir. P sıfır beş iki üç kodu, bir O B D iki tarayıcı kullanılarak teşhis edilebilir. Tarayıcı, aracın bilgisayarından kodları okuyabilir ve bu kodlar daha sonra sorunun nedenini belirlemek için kullanılabilir. P sıfır beş iki üç kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımlar izlenebilir. O B D iki tarayıcıyı aracın teşhis portuna bağlayın. Teşhis portu genellikle sürücü tarafındaki gösterge panelinin altında bulunur. Tarayıcıyı açın ve kodları oku seçeneğini seçin. Tarayıcı, aracın bilgisayarından kodları okuyacaktır. P sıfır beş iki üç kodunu kod listesinde bulun. P sıfır beş iki üç kodunun açıklamasını okuyun. Açıklama, kodun nedenini ve olası çözümlerini içerecektir. P sıfır beş iki üç kodunun düzeltilmesi, sorunun nedenine bağlıdır. Bazı yaygın çözümler şunlardır. Motor yağı basınç sensörünü değiştirin. Motor yağı basınç sensörü arızalıysa, değiştirilmesi gerekecektir. Motor yağı basınç kablosunu kontrol edin ve onarın. Motor yağı basınç kablosu hasarlıysa veya gevşekse, onarılması veya değiştirilmesi gerekecektir. Motor yağını ve yağ filtresini değiştirin. Kirli veya eski motor yağı, yağ basıncının düşmesine neden olabilir. Motor yağını ve yağ filtresini düzenli olarak değiştirmek önemlidir. Yağ pompasını kontrol edin ve onarın. Yağ pompası arızalıysa, değiştirilmesi gerekecektir. P sıfır beş iki üç kodunu düzeltmek için bir tamirciye başvurmanız gerekebilir. Tamirci, sorunun nedenini teşhis edebilir ve gerekli onarımları yapabilir.